Alkışlar Büşra Hanım için. Bizim eski yarışmacımız, gerçek hevesi kursağında kalanlardan Büşra Hanım, nasılsınız?
Evet, öyle olmuş. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi bu güzel performanslar hak ettiği sonuçlara ulaşsaydı evet daha iyi olurdu.
Evet.
Göz doldurucu 3 performans izledim. Zannediyorum siz de bana katılırsınız.
Kesinlikle öyle.
Ama mütevazı puanlarla bitirdik.
Evet.
Nur Hanım 6400 puan artı 2 saniyeli birinci sırada, dönün bakın hiç mutlu değil hayatından. Siz de öyle bir şey yaşamayın istiyorum. Zaten sizin alt limitiniz 8100 değil mi?
Umarım.
Geçen sefer 8100 kazanmıştık.
Evet, kendi alt limitim. Umarım.
Ama yani bir dördüncüsü gelirse bu zincire bakla olarak Sena Hanım çok mutlu olur. Çünkü yaklaşık 34 tane harf alarak <laughs> bugünün şampiyonu olur. Hadi onu biraz sıkıntıya sokalım biz.
Yani bakalım, deneyelim.
Yani deneyeceğiz.
Hı hı.
İlk soru zıpır bir soru. Daha önce de sorduk bu şekilde bunu. İnşallah izlediğiniz bir bölümdür. Gelsin mi?
İnşallah. Gelsin.
Hadi gelsin. Yağ oranı yüksek bir güreş türüdür.
Hiç.
Ama bizdeki gibi dışarıda değil de içeride yağ oranı.
Ha, sumo.
Sumo efendim. 400 puan değerinde. Geliyor ikincisi. Daha da rahat ettiriyor sizi. Fransızca kökenli. Şöyle sorulmuş. Hastalık nöbeti, akse.
Hastalık nöbeti.
Akse.
Hı, titreme gibi bir şey mi?
Heh, ne geçiriyor?
Kriz.
Kriz geçiriyor. Gayet güzel. 5 harfli tek kelime, Arapça kökenli. Şöyle sorduk. Dini bakımdan yapılmasında sakınca olmayan, yapılması günah veya sevap olmayan.
Hı.
Hani bunu yapabilir miyiz? Yapabiliriz. O zaman bu
Caiz gibi bir şey mi? Değil.
ha gayret.
Mekruh değil.
Hayır, mekruh olumsuzdur.
Ha, yapılması günah veya sebep olmayan. Uygun ama.
Uygun gibi, bravo.
Evet, Arapça kökenli olacak.
Hı hı.
Harf alayım bir tane.
Mesela şöyle de kullanılır. Ya bu bana uygun mudur? Bu yaptığın bana mübah mıdır?
Mübah.
400 puan değerinde. Ya, yolunda mı her şey?
Evet.
Çünkü dönüp böyle kala kalıyorsunuz da ürküyorum biraz.
<laughs> Yani kendi performansımı merak ediyorum.
Bitti onun.
Bakalım ne yapabileceğim diye. Ona kilitlendim şu anda.
Vallahi şu an itibariyle 9700 puana ulaşabilecek durumdayız. Şimdi bir rahatsızlıktan bahsedeceğiz. 5 harfli bir adı var. Biraz gerilerde kalmış. Artık sadece bulmacalarda sorulan bir kelimeyi paylaşıyoruz. Beraberinde hastalığın en büyük niteliklerinden birini de söylüyoruz. Bence yardımcı olacak. Buyurun.
Bakalım.
Karha da denen mide yangınıdır.
Reflü.
Ondan biraz da reflü, ancak bir kıvılcım olabilir bunun yanında.
Ülser.
Ülser. 500 puan değerinde.
Hadi gelsin şu Fransızca kökenlilerin bir yenisi. 6 harfli cevapların ikisi de Fransızca kökenli. Buyurun.
Haydi bakalım.
Çıtı pıtı tabirinin Fransızca kökenli eş anlamlısı Büşra Hanım. Çıtı pıtı yerine ne diyebiliriz Fransızca kökenli?
Harf alayım.
Çıtı pıtı bir hanımefendi. Nokta nokta bir hanım.
Harf alayım.
Y'si geldi. Sondan üçüncü. M harfiyle başlıyormuş. Ufak tefek, çıtı pıtı.
Minyon.
Minyon. 400 puan değerinde. 2000'i aştık maşallah. Haydi bir Fransızca kökenli daha. Nasıl bir sorusu var? Genellikle yardım amaçlı düzenlenen samimi ve ufak çaplı ticaret fuarı.
Kermes gibi bir şey mi bu?
Ne gibi bir şey mi?
Kermes.
Aa, bizzat kendisi. 600 puan daha.
Fransızca kökenli olduğunu bilmiyordum.
Kermes Fransızca kökenli diye biliyorum ben. Belki de yanılıyorum. Belli olmaz. Bazen karışıyor hepsi birbirine.